Şok Market'te bu hafta çarşamba günü 15 Eylül'de neler var birlikte hatırlayalım. İkili banyo havlusu takımı 35 lira, duş başlığı seti 20 TL. Küsuratları yuvarlayıp hızlıca geçeceğim. Sıkma aparatlı mop var arkadaşlar 60 lira. Bir de lime tablet mop seti var. Onun da fiyatı 79 TL. Bunda ayrıca kovası da var. Ahşap askı dörtlü olarak satılacak bu çarşamba Şok'ta 22 lira. Kokulu kuru çiçek çeşitlerinde de 3 farklı kokuyu bulabileceksiniz. Bunun da fiyatı 10 TL tanesi 80 gramlık. Mikrofiber yorganlar var. Tek kişilik olanlar 155'e 215 santim 60 lira. Mikrofiber çift kişilik yorgansa 80 TL 195'e 215 santim. 2 kapaklı ve 4 bölmeli ayakkabılık var. 2 yıl garantili bir ürün. 70 santim genişliğinde 66 santimde. Hatta arkadaşlar 86 santimde yüksekliğinde 219 lira. Esse'den Turbo Pro granit tabanlı ütü 2600 watt gücünde, otomatik kapanma özelliği ve kireçlenme ile önleme sistemi varmış. 199 lira. Ütülerin en büyük düşmanıdır kireç biliyorsunuz. Lenox beyaz banyo seti 5 parçadan oluşuyor. Banyodaki o bütün ihtiyaçların hepsini koymuşlar içine. 149 lira. Bu arada bunlar hep taksitli. Normal fiyatları da aynı, peşin fiyatına taksit, 6 taksit yapılabiliyor. Seramik banyo seti var. Bu da 40 lira, siyah ve beyaz renk seçeneğiyle sabunluğu var, sıvı sabunluğu var, diş fırçalığı var. El işi dantelli banyo paspası. Bu da arkadaşlar 60 lira. Bu da 50'ye 80 santim ebatlarında %100 pamuktan. Silikon mikro yastık 50'ye 70 santim ölçülerinde 18 lira normal yastık ebatlarında. Blitz markasından dijital cam basküller var. İsterseniz üstü cam olan var arkadaşlar, 55 liraya siyah ve beyaz renkte alabilirsiniz. Eğer derseniz ki daha şık olsun, bambu olsun, ayağım ahşapa, bambuya değsin diye, o da tabii yaklaşık 100 lira fiyatı, onu da söyleyelim, 2 yıl garantili. Mon Amour biliyorsunuz Şok Market'in kozmetik tedarikçilerinden, kozmetik cilt bakım ürünlerinden. Losyon var, aloe veralı veya çay ağacı yağına benziyor. 250 ml 9 TL. Far paletinde ise bunu 20 lira olarak fiyatı görebiliyoruz. Çok fonksiyonlu masaj aleti var. 2-3 farklı böyle başlık gibi, yan tarafları da değişik. 10 TL 3 farklı renkte. Yüz temizleme cihazı var. Pembe renkli. Onun da fiyatı 30 lira. Mr. Knife markasından burun kılı alma cihazı Mr. Knife markasından 15 TL. Saç ve sakal kesme makinesi ise 55 liraya Şok Market'te bu hafta aktüel ürünler kataloğunda alınabilir. Şok indirimlerinde boya ve tadilat malzemeleri de var. Kestirme saplı fırçalar var arkadaşlar. Plastik saplı kestirme fırçalar 2 numara 4.50, bir boy büyüğü 5.50, daha da büyüğü 6.50. Nitril kaplı örme eldiven var. Sarı ve Beyaz renkli 5 TL. Paketleme bandı var. Koli bandı 5 lira. Daha sonra silikon var Master markasından. Bu da şeffaf silikon 15 lira. Silikon tabancası da lazım tabi silikon aldıysanız. Bu da arkadaşlar 8 TL. Set halinde ikisini yaklaşık 23 liraya alabilirsiniz. Saplı rulonun 10 santim genişliğinde olanı 4 lira. Plastik saplı spatula var. Onun da fiyatı 4 TL. Saplı rulonun 20 santimlik olanı ise 8 lira, hangisine ihtiyacınız varsa. Casati Atlantis serisi silikonlu iç cephe boyası. Bu da arkadaşlar 10 kilo ve Dio boya fabrikalarında üretilmiş 90 TL. Casati Atlantis tavan boyası var. Bu da 17,5 kilo. Bu da arkadaşlar beyaz renkli 119 lira bunun fiyatı. Nivea Micellar makyaj temizleme suyu 18,70'e düşüyor. %25 indirim var. Nivea canlandırıcı yüz yıkama köpüğü var. 15 TL 150 mililitre. Bu arada iki tane herhangi bir Nivea yüz temizleme ürünü alırsanız 30 TL değerinde Opet yakıt puanı da hediyeymiş. Onu da söyleyelim şokta. Raid hamam böceği yemi 26 TL. Raid karınca yemi var. Bu da ikili şekilde 24 liraya da karınca yemini alabilirsiniz. CP piliç lokum barbekü soslu özel ısıtacaksınız. Hazır tavuk eti 300 gramlık 11 lira. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi var. 14 TL'de yaklaşık bunun fiyatı 150 mililitre. Raid Elektro Sistem 22 lira. Raid likit yedekte. Bu da yine sistemin yedeklerinden 32 TL. 25 TL ve üzeri alışverişler Şok Market'in geleneksel kampanyaları arasında Perwoll sıvı bakım deterjanı 15 liraya geliyor. Uno Anadolu serisi hamburger ekmeği 8'li 6 lira, tost ekmeği 670 gram 5 TL, Off Pump sprey sivrisinekleri uzaklaştırıyor 13 lira, kokusuz sinek savar aerosol var Raid'den 19 TL. Bir de kokulu olanlar 15 lira, Raid'in böcek savar max aerosolü 21 TL. Raid elektrolikit sistem 30 lira bu çarşamba şokta. Raid mat tablet var 9 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerde beşler fermente sucuk 220 gramı 15 lira. Doritos ya da Ruffles'ın dünya lezzetleri 6 TL. Fisko Birliği'nin yer fıstıklı mini krokanı Fiskat namı değer 9 lira 250 gram. Raid ve Off markalarından 25 liralık alışveriş yaparsanız bir de 15 lira değerinde de Opet yakıt puanı da hediyeymiş. Yani Şok Market ve Opet arasında güzel bir anlaşma, indirimler olmuş. Haberiniz olsun. Son üründü. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.